Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yedek hesabımdaki karakterlerle Brawl Stars oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ben bu hesabı eskiden açmıştım. Yeni buldum bu hesabımı. Ve Buzz karakterini açmama son 6 dakika kaldı. İnanabiliyor musunuz? Allah'ım. Her neyse, gelin hem beraber hemen savaşa başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başlayacağız. Hemen başlayalım. Heh. Ay, Max var. Neyse, ben yenerim yine. Ay. Arkadaşlar, siz de kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 700 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olarak bize destek alabilirsiniz. Allah. Hemen diğer tura geçiyoruz. Hadi. Topu ben alacağım. Hızlı. Tek şey. Ay. Öldüğüm halde gol attık. Kendi kendine. Tekrar oynaya basıyorum hemencecik. Bastım şimdi. <laughs> Arkadaşlar, bu aralar videolarımda ses nedense kayıyor. Video başka şey yapıyor. Ses kayıyor. Nedense onu ben de bilmiyorum. Ama neyse. Hemen başladı. Hemen arkadaşlar, hemen kazanmamız lazım. Ama hayır ya. Ya Frank çok güçlü arkadaşlar. Yes. Gol attım. Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Ay. Hayır. Ya öldürsenize şunu, öldürsenize, öldürsenize.
Hayır hayır, ben de dondum. Ben niye dondum? Hayır, kaybedeceğiz. Kaybetmeye izin veremem arkadaşlar. Kupam eksilir. Zaten bayağı az kupam var. 2000 kupam var. Hay Allah. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar kaybettik ya. Neyse gelin başka şey oynayalım o zaman. Ay son 3 dakika kalmış. Arkadaşlar ben çok şaşırdım bu arada normalde. Hani böyle bir şeyin vermesi imkansız yani. İkinci günde Buzz karakterini verecek. 12. günde Mortis verecekti ama bende Mortis var zaten. Aa, 30. günde efsanevi verecek. Ne değişik şey. Bakın bir şey yok. Tamam. Bakın bu benim eski profilim. Şimdi gelin bu profili biraz güzelleştirelim. O zamana kadar da 3 dakika olur. Şimdi buradan hiç mi güzel şey yok? Ah. Profil kazanmamız lazım arkadaşlar. Profil de kazanalım. Savaşçı kartı. Fang yapalım. Bunu da Edgar kalsın bu. Burada şu olabilir aslında. Ya da Fang da olabilir. Neyse ünvan A. Ben bu ünvanı anlamıyorum arkadaşlar. Her neyse 2 dakika kalmış. 12 dakika 10 9. Neyse biz hemen savaş oynayalım. Görevlerimize bakalım arkadaşlar. Görevlerimizde şeyleri yapalım. Aşamalı. O. Sıcaklama modu, sıcaklama. Ha, yokmuş o. O zaman hemen başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar bu arada çok fazla video atamamamın sebebi biraz işte biliyorsunuz ki okullar açıldı, biraz sınavlarımız var. LGS falan filan. O yüzden biraz gecikiyorum. Ama olsun arkadaşlar, yine de iyi de bunlar üst üste mi gidiyor?
Ben de o zamana kadar şunu şey yapayım. Az önce ne güzel Mandy'yi öldürecektim. Beni öldürmeye çalışıyor bak. Bak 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 bak. Ne akıllıca değil mi? Hah. Öldüm. Ay bir an 117 bin gücüm var sandım. 17 binmiş. Ay 11. Ay işte 11 bin. Biri gitti. Ay arkadaşlar az önce beni öldürmeye çalışan Colt. Hatırlıyorsunuz mu lan? Hatırladın mı? Orada kal sen. Tek vuruşta öldü. Hemen. Takımın belli oldu. İşte falan filan filan filan. Geçiyoruz. Tamam. Ay 4. Geliyor geliyor geliyor. Hediyemi alıyorum. Aldım gitti. Aldım gitti. Aldım gitti. Uy Allah, hemen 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 oynayalım. Hemen oynayalım. Hemen şurada arkadaşlar hemen oynayalım. Arkadaşlar hemen biraz yükseltelim. Şöyle yükseltelim. Hemen seçiyoruz. Bakalım kostümlerini. Her neyse gelin bir hemen oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İlk defa Buzz karakterim oluyor. <laughs> Hani diğer hesaplarımda var da. Bu hesapta ilk defa oluyor. Hemen. Tamam. Şimdi ay internetim çekmiyor Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu tur biraz dondu ama olsun. O zaman hemen ay şeytan hediye, şeytan hediye. Açıyorum. Açtım gitti. Aa ya bu ne ya? Bu ne arkadaşlar, her neyse. Şimdi artı 40 kazandın. Bekle. Bu oyun modu şu anda kullanılamıyor diyor. Çünkü şeyde yok bakın. Ay dönemiyorum. Bakın burada yok. O yüzden kullanılamıyor olabilir. Ben niye buraya girdim? Buraya gireceğim ben. Her neyse. Ödüllerimize bakalım. Burası aynı yer zaten biliyorum.
Şunu tamamlamamız lazım. Bakalım buzla nasıl oynayacağım. İlk buzla bu hesapta buzla oynayacağım. İlk tur internet gitti. <laughs> İnşallah bunda da gitmez. Neden gittiğini ben de bilmiyorum. Hemen gidelim. Ay 69 ettim yüzden. Ay kim bunlar? Bunlar kim? Hemen gelin buraya. Ay 29 yaptım ama arkadaşlar. Vur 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 bitmeye bitmeye. Bu ne? Bu ne? İlk defa gördüm onu. Hadi. Hadi son 7 kaldı. Hadi hadi hadi. Yes, kazandık arkadaşlar. Bunda da kazandık. 10 dakika olmuş. Dün akşamdan beri bu buz karakterinin açılmasını bekliyorum. Bakalım yeni ne şey geldi. 100 kredi. Arkadaşlar siz Juju'yu açtınız mı? Eğer açtıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarım açık. Ama arkadaşlar hiç yorum yazmıyorsunuz. Böyle giderse vallahi yorumları yine kapatabilirim, bilmiyorum. Neyse biz şimdi bu görevi de tamamladık. Başka ne tamamlayacağız? Barley kazan. Barley 3 savaş kazan Barley, Darley veya 8 bit. Tamam. Oynayalım. Hemen. Ama ben Barley ile çok oynamadığım için arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar evet, Barley ile çok oynamadığım için kazanamayabilirim bu arada. Çünkü ben Barley ile oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar Barley karakterini açtığınızda size bedava kostüm veriyor.
Barley ile oynamak zor ya. Gizli gizli gitmemiz lazım. Yes ama Nara. Her neyse. Ben daha da Barley ile oynamayacağım. Barley çok güzel. 8 bitti mi oynasam acaba? Yoksa daha iyi mi? Ay. Nefesim kesildi. Bunda kostüm yok mu? Ha. Ben o zaman 8 bitle oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu yedek hesabım. Gerçek hesabımda bayağı karakter var. Yani bayağı derken işte falan filan. Yeni açtığım hesapta 29 karakter var. Yani önceki videolarımda çektiğim, önceki Brawl Stars videolarımda çektiğim şey benim açtığım hesapta ama gerçek hesabımda çok da olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz. Ama 8 bit hiç oynamıyor ki. 8 bit mi adı? Nasıl konuşacak onu ben de bilmiyorum. Yes. Bugün de yine kazandık, yine kazandık falan filan filan falan. Bir dakika. Yeni star hediyesi almamıza 9 kredi kaldı. Kredi diyorum, kupa kaldı. Dynamite'la mı oynasam acaba? Bir tane kostüm vardı Jessie'nin ya. Böyle şey kostümüydü. Ama oyundan kaldırılmış. Nedense yok artık.
Ve arkadaşlar ben eskiden girdiğimde şey yerlere şu an bakın kostümleşme yeri burada. Ama arkadaşlar ben eskiden oynadığımda şuradaydı ve şuradaydı. Böyle yanlara gidebiliyorduk onun sayesinde. Ve bir tane karakter vardı arkadaşlar kostümün. Ay, karakterin kostümü vardı ama o kostüm oyundan kaldırılmış galiba. Böyle kahverengi gibiydi. Ne bileyim. Ben Darryl ile oynayacağım. Tamam. Hemen oyuna başlayalım. Ay. Arkadaşlar sizde Brawl Stars'ta kaç karakteriniz var? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve yorumlara yorum yazarsanız. <laughs> Çok değişik bir soru oldu ama yorum yazarsanız gerçekten çok sevinirim. O yüzden lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Lan? Ay biraz kötü mü oldu? Ben gidip gizlice onların şeyine hasar vereceğim. Ay onlarınki 94, bizimki 63. Bayağı şeyde birisi beni izliyor. Yukarıda fark eder misiniz bilmiyorum ama. Hayır. Bakın arkadaşlar yukarıda biri bizi izliyor. Hemen devam edelim savaşa. Vurabildiğim kadar vurdum ama arkadaşlar 84 oldu 91'den. Ama bayağı az azaldı ya. Çok azalması lazım. Ay yine öldük, yeter ya. Yemin ederim bıktım. Şu anda bıktım.
Kaybettik ya. Kaybettik işte dedim. Görev tamamlanmadı değil mi? İğrenç bir görev. Ben bu görevi değiştireceğim. Oh. Knockout olsun. Knockout şimdi. Hemen arkadaşlar. Yeni gelen buzumuzu seçelim. Hemen seçelim arkadaşlar. Ve başlayalım. Evet, başladık bile. <laughs> O zaman başlayalım arkadaşlar. Siz de ben tura başlayana kadar abone olup like ederseniz çok seviniriz. 10.000 abone olduğumda arkadaşlar çok güzel bir çekiliş yapacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Hızlıca büyümek istiyorum. Her gören abone olursa gerçekten mutlu olurum. Bunu da tamamladık. Arkadaşlar eğer böyle gizem videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Bu kadar basit. Eğer güzel videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Yine yıldız oynayayım. Hemen tekrar oyna diyorum. Çünkü tekrar oyna diye bir görevimiz var. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlara onu da yazmayı unutmayın. Çok şey yazarsanız daha çok da seviniriz. Ve arkadaşlar 1000 aboneyi çok hızlı bir şekilde ilerlememiz lazım. Yani abone olsanız ölmüyorsunuz değil mi? Yani bir abone olsanız gerçekten çok seviniriz. Yani bir tanecik abone olun arkadaşlar. Bir tanecik olsanız ölmezsiniz değil mi arkadaşlar? O yüzden abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü bakın arkadaşlar abone olunca sadece ailemize katılıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Ölmüyorsunuz yani. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Hızlıca 1000 abone olmak istiyorum. Eğer bu videoyu görüyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Bakalım star hediyemizden ne çıkacak. Hadi bakalım. Tıkladım. Başlıyorum ve Ender çıktı yine. Yine şey. Biz yine başlayalım da görevimiz tamamlandı mı?
Hasar ver diyor. 6000 hasar ver diyor. O zaman yeniden oynayalım. Arkadaşlar siz hangi sınıfsınız? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Eğer sınıfınızla ilgili dalga geçen birisi varsa merak etmeyin. Yorumunu silerim. Onun yorumunu silerim. O yüzden rahat yere burası. İstediğinizi yazabilirsiniz. Küfür hariç. Evet. İkinci tura geçtik hemen. Bu sefer ultimi kullanacağım. Yes. Şimdi arkadaşlar eğer gizem videoları istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir iki tur daha oynayalım. Öyle videomuzu kapatalım arkadaşlar. Gelin biraz daha oynayalım. Hemen birkaç tur daha oynayalım. Öyle videomuzu bitirelim. Çünkü gerçekten uzun olmasın. 30 dakikayı geçmesini çok da istemiyorum arkadaşlar. Her neyse. Hemen geçelim. Ay, Angelo. Hemen. Bu Angelo da nasıl çıktıysa. Bunu da kazandık arkadaşlar. Şu görevimiz dolduğunda bakın bu görev şu 6000 hasar ver diyor ya. Bu görev dolduğunda arkadaşlar videomuzu bitirelim. Hemen oynamaya devam edelim arkadaşlar. Takımımızda yine Juju var. Maşallah çok iyi. Aynen. Bu arada Juju galiba şeylerin üzerinde durabiliyor. Seni de yeneceğim ben. Juju o kadar uzatabiliyor muydu? Ama Juju suların üzerinde durabiliyor galiba. Juju gelsene Juju. Ay niye gelmiyor? Doğru, beni nereden duyacak?
Tamam. Evet, bakalım dolmuş mu? Dolmuş. Evet, o zaman videomuzu burada bitirelim ama önce şeyimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımızı like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Seviyoruz. 10.000 abonede çok güzel bir çekiliş, yani sürprizim olacak. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.